Bırakın aksın gözyaşlarım, sele karışsın. Ah, yanarsa yansın, yansın yüreğim, küle karışsın. Ben sevdamın kahrını çekebilirim. Ben kendi kendime yetebilirim. Dokunmayın, tutmayın ellerimden. Kendim düştüm kalkabilirim. Ben sevdamın kahrını çekebilirim. Ben kendi kendime yetebilirim. Dokunmayın, tutmayın ellerimden. Kendim düştüm kalkabilirim. Bırakın solsun, solsun gençliğim, çöle karışsın. Ah, kader savursun yapraklarını, gene karışsın. Ben sevdamın kahrını çekebilirim. Ben kendi kendime yetebilirim. Dokunmayın, tutmayın ellerimden. Kendim düştüm kalkabilirim. Ben sevdamın kahrını çekebilirim. Ben kendi kendime yetebilirim. Dokunmayın, tutmayın ellerimden. Kendim düştüm kalkabilirim. Ben sevdamın kahrını çekebilirim. Ben kendi kendime yetebilirim. Dokunmayın, tutmayın ellerimden. Kendim düştüm kalkabilirim.